Merhaba ShiftDelete izleyenleri, biliyorsunuz bir Mart tarihinde Barcelona'da düzenlenen etkinlikte Samsung Galaxy S altı ve Galaxy S altı Edge tanıtılmıştı. Biz de ön inceleme videosu olarak sizlere bunu yayınlamıştık. İzlemeyen varsa şuralarda bir yerlerde koyacağımız linkten izleyebilirler. Şimdi Galaxy S altı ve S altı Edge Türkiye'de satışa sunulacak. Satışa sunulmadan önce cihaz bize geldi ve kutusundan beraber, kutusundan sizlerle beraber çıkartacağız. Bakalım S altı Edge kutusundan nasıl bir şey olarak çıkıyor. Evet arkadaşlar, normalde böyle e, patlaklı poşete e, sarılı bir şekilde Galaxy S altı Edge'i almayacaksınız tabii ki de. Bize e, kargoda zarar gelmesin diye bu şekilde yollanmış. Şimdi şunu şöyle kutusundan hunharca çıkarttık ve daha önce hiç açılmamış kutusundan, bu bizi mutlu etti. otuz iki gigabaytlık bir e, sürüm gelmiş. Bu en düşük versiyonu. altmış dört ve yüz yirmi sekiz de var. Kutusu şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradan yavaş yavaş yaralım. Evet. İşte Galaxy S altı Edge elimizde. Galaxy S altı Edge'in bu e, Gold Platinum rengi imiş. Daha farklı renk seçenekleri de var. Ben esasında bunun yeşilini merak ediyorum. Petrol yeşili diye bir renk seçeneği var. O çok böyle asimetrik bir şey gibi duruyor. Yani böyle bir farklı. Ee, onu merak ediyorum. Şöyle telefonu çıkartalım. Gerçekten e, hani Samsung'un malzeme kalitesi ilk defa hani bu kadar üst seviyeye çıktığını söyleyebilirim. Hani elinize aldığınızda e, daha farklı bir cihaz gibi e, duruyor resmen. Gerçekten hoş şu şekilde duruşu. Kamera biraz çıkıntılı olmasaydı daha iyi olabilirdi. Hani ilk izlenimlerimi e, koyuyorum. Şu ürün kodunu da şuradan çıkartalım tabii. Türkiye'de e, G dokuz yüz yirmi beş F Q diye satılacakmış. Yine diğer telefonlarda olduğu gibi bir Q uzantısı var. Bu da bir e, durum olarak karşımızda. Şimdi şu telefonu böyle bir koyalım. Hatta açılsın bu. Bu arada telefonu ilk alınca on bir saat şarj edeyim mi, yirmi gün şarj edeyim mi diye sorular soranlar oluyor. Onu da söyleyelim. Telefonu ilk aldığınızda saatlerce şarj etmenize gerek yok. Her türlü bataryalı cihaz ortalama yüzde elli şarjlı bir şekilde gelir. Ee, bataryada e, kondisyon dursun diye. Onun haricinde bunu kullanmaya devam edebilirsiniz. Yani cihaza bir zarar vermiyorsunuz. Bak yüzde elli dörtmüş mesela. yüzde altmış ile elli aralığında, belki kırk beş aralığında bir e, şarj seviyesi oluyor ve siz bunu bitene kadar kullanıp sonra şarj edebilirsiniz. Hani ilk aldığınızda yedi yüz elli saat şarj etmenize gerek yok. Onu baştan bir e, size söyleyelim. Şimdi bu devam etsin.
Yalnız bu ekranın yamuk olması, eğimli olması çok güzel olmuş. Çift taraflı, sanki üç boyutlu gibi. Hani böyle masanın üstünde farklı bir his uyandırıyor. Biz de kutu içeriğine bakalım. Yine Samsung'un klasik şarj kablosu. Bunu Allah'tan biraz uzun veriyorlar. Hani e, daha kısa veren markalar var. Hiç olmazsa priz yatağın yanında olsa bile biraz bunu bir şeyle uzatıp sağa sola dönebiliyorsunuz. Bazı markalarda e, telefonla beraber bütünleşmeniz gerekiyor o kabloyu kullanmanız için. Şarj adaptörü, hızlı şarj adaptörü, amper değerine bakalım. Hemen şurada iki amperlik bir e, performansı var hızlı şarjın. Hem işlemci donanımsal hızlı şarj desteği var hem de adaptörü iki amper. Bu yüzden de hızlı şarj oluyor. Zaten lansmanda da söylenmişti. E, telefon yaklaşık bir on dakikalık şarj ile dört saat kullanım performansı verecek şekilde e, şarj performansına sahip. Bildiğimiz Samsung kulaklığı. Son yıllarda Samsung'un kutu içinden çıkan kulaklıkları güzel. Hani e, ha bildiğimiz Samsung kulaklığı dediğim için özür diliyorum arkadaşlar. Bu farklı bir kulaklık. Bu Apple'ın AirPods'una e, oldukça benziyor. Ofiste AirPods'u olan var mı? Şöyle hani gerçekten benzediğini söyleyebiliriz. Bakalım. Ya ben açıkçası böyle şekilli şeyleri sevmiyorum. Hani kulağımda böyle kendimi rahatsız, kulak temizleme çubuğu kulağıma girmiş gibi hissediyorum ama hani değişik tabii. Hani bas performansı olarak sesi daha toparlıyor. Şuradan hani iki farklı pot, porttan sesi ayrıntılı bir şekilde veriyor. Hani bu kulaklığı da tabii deneyip sizlere yorumlayacağız. Şimdi ezbere de konuşmamak lazım. Ama hani bir önceki çıkan kulaklıktan daha kötü olacağını sanmıyorum. Düz mantığın dibine vurdum. Ve şu. Bu, bu tip zımbırtılar hep e, kasası açılmayan ya da metal kasalı ya da e, yekpare kasalı telefonlarda karşımıza çıkıyor. Burada da diyorlar ki benim sim kart girişim kasada. Bunu açmanız için şu toplu iğne gibi ucundaki zımbırtı size lazım olacak diyor. Kutu içerisinden bunlar çıkıyor. Başka hiçbir şey yok. Bunları şimdi şöyle itelim ve Galaxy S altı Edge'i elimize alalım. Biz de artık internete yavaşlığından sıkıldığımız için buraya çocukları koyduk böyle. Ee, daha fazla ileri diyelim biz. Şimdi şifremizi de size göstermeyelim. İleri. İsimsiz bir insan kullanıyor telefonu. Evet. Evet. Şu Android kurulumunda bu kadar soru biraz insanı sinir etse de birazdan bence başlayacak artık. Ben parmak izini merak ediyorum. Ekledim. Ha. Bunu direkt Apple'a benzetmişler arkadaşlar. yirmi tane falan sizin parmak izinizi alıyorlar.
Artık böyle garip garip sündürmeye gerek yok. Hani Samsung'da en sevmediğim özellik buydu. Parmak izi noktasında. Hani artık Samsung da almış bunu. Kolay moda gerek yok. Nihayet telefonu artık kullanabileceğiz arkadaşlar. Şu anda bir ekran kilidini açalım. Eşleşme yok dedi. Eşleşme yok dedi. Heh, eşleşti. Yani bu Samsung'un önceki e, modellerine göre çok büyük bir ilerleme kat etmiş hali. Hani gerçekten o Apple'daki parmak izi okuyucusu e, deneyimine yaklaşmış. Ama hani yine bir eşleşme yok falan dedi. Onu bir incelemede değineceğiz. Genel olarak efektlerle biraz menünün hızlandırıldığını görüyoruz. Hani fazla bir gereksiz hızlılık var yani bayağı bir hızlanmış. Şu anda hiçbir şey yüklü değil. Cihazı ilk defa açtık. Ama her zaman yaptığım gibi şunu kaldıracağım. Yani bir telefonu aldığımda yapmak istediğim ilk şey şunu kaldırmak arkadaşlar. Şunu böyle kaldırıyorum, yok ediyorum. Hatta ayarlardan girip e, silmek istiyorum bazı. Bunu falan sileceğim şu anda. Zaten Galaxy e, S altı ile beraber gelecek uygulamalar da silinebiliyormuş diye açıklama yapmışlar daha önce. Bu biraz incelemeye dönmeye başladı. Birazdan keseceğim arkadaşlar. Sabaha kadar anlatabilirim çünkü. Şu anda cihaz sıfır ve e, bir nokta üç gigabayt boşta RAM var. Hani gene bir bellek kullanımı söz konusu ama gene bir iyimserleştirilmiş. E, depolamaya bakalım. Hani otuz iki gigabayt depolama var ve bunu S D kartla arttıramıyorsunuz. E, bunun ne kadarı bize kullanılma için verilmiş ona bakalım. yirmi dört nokta doksan sekiz gigabaytlık kullanılabilir alanımız var. yirmi beş gigabayta yakın bir e, alan var. E, daha önce yaptığımız haberlerde bu rakam yirmi iki falan seviyesindeydi. Biraz daha Samsung toparlamış. Hani biraz daha bir şeyler silerseniz daha da e, kendini bulur. Bu arada ben bu hafıza işaretine tutuldum. Hani hiç hafıza olarak algılamamıştım ilk. Şöyle cihaz hakkında kısmına da gelelim. Hani fake çakma falan değil. <laughs> Onu da göstermiş olalım. Evet, bu videoyu sonlandırmadan önce H T C One M dokuz'la yan yana koyduk. Koyalım. Kendisi, ikisi de birbirine benzer bir fiyata sahip. Geçtiğimiz günlerde bunu incelemiştik. İncelemesinde şuralarda bir yerlerde link koyuyoruz. Görebilirsiniz. Hatta YouTube kanalımıza girin, internet sitemize girin. H T C One M dokuz incelemesi de var. Hani merak ediyorsanız. Önümüzdeki günlerde Galaxy S altı Edge'i detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. S altı Edge ile M dokuzu karşılaştıracağız. Birebir rakip olmasalar da. Ee, S altı Edge ile başka, e, mesela iPhone altı, iPhone altı Plus, Note dört. Hani güncel telefonları karşılaştıracağız. Ayrıca M dokuz ile M sekizi de karşılaştıracağız.
Düz Galaxy S altı gelsin, onu da Galaxy S beş ile karşılaştıracağız. Yani e, cılkını çıkaracağız arkadaşlar. Bir sürü video ile karşınızda olacağız. Aklınızda pek bir şey soru kalmayacak yani. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bunun da detaylı incelemesini bekleyin. Yine H T C One M dokuzda yaptığımız gibi e, bir saat ya da kırk beş dakika detaylı bir incelemeyle karşınızda olacağız.